Müslüman erkekler, kusura bakmayın da emin olunuz, şu Müslüman erkeklerin ağzından çıkan küfür kafirlerde yok. Utanıyorum ya. Ya şaşırıyorum, hayretler içinde kalıyorum. Bu nasıl bir ağız ya? Hanımına, çocuğuna, kızına, ne bileyim etrafına iki kelimesinden biri küfür ya. Korkuyorum, çoğunun din iman gidiyor, nikah gidiyor. Bu nasıl bir ağız ya? Hem Allah diyeceksin, hem Kur'an okuyacaksın, hem namaz kılacaksın. Aynı ağızla küfredeceksin. En iğrenç kelimeleri ağzına alacaksın. Bu nasıl bir Müslümanlık ya? Bu nasıl bir ağız ya? Utanmadan bir de pişkin pişkin dedim, ne küfrediyorsun ya dedim. Allah'tan kork dedim. Adam pişkin pişkin diyor ki bizim hanıma küfrediyorum hocam diyor. Bu nasıl bir ağız ya? Bizim çocuğa küfrediyorum hocam diyor, başkasına değil diyor. Tayyibu effâküm fe innehu turukul Kur'an. Ağzınızı madden manen temiz tutun. Onunla Kur'an okuyorsunuz. Allah diyorsunuz. Zikrediyorsunuz. Aynı ağızla nasıl dedikodu gıybet yaparsınız? Nasıl küfredersiniz? Nasıl aynı kelimeler, çirkin kelimeleri o ağzınıza alırsınız Kur'an okuduğunuz? Allah aşkına ne olur dikkat edelim. Bak Kur'an okuyoruz ya. Siz yemek yediğiniz bir kaba pislik kor musunuz ya? Yemek yediğiniz kaba pislik kor musunuz ya? Ama Allah dediğimiz, Kur'an okuduğumuz ağza en çirkin kelimeleri alıyoruz ya. Bu nasıl bir Müslümanlık ya? İşte ondan sonra da o zikir bizim kalplerimizi yumuşatmıyor. Bize fayda vermiyor. Bizi kötülüklerden alakoymuyor. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her sabah akşam dua ediyor. Allahümme inni e'udhu bike min şerri sem'i ve min şerri basari ve min şerri lisani ve min şerri nefsi ve min şerri ma halak. Değişik şekillerde bunun duaları var. Ve min şerri kalbi diye başka daha uzunlu kısalı. Allah'ım gözümün, kulağımın, dilimin, kalbimin, nefsimin şerrinden, aza ve organlarımın şerrinden sana sığınırım. Sabah akşam bunu yapalım. Kendimizi bu hususta Allah'ın verdiği bu organları günahta kullanmaktan uzak duralım, sakınalım, muhafaza edelim.